Arkadaşlar selamlar, Kırtasiye TV'den merhabalar. 29 Ekim 2024'ün kataloğunu BİM'den gelen kataloğu ekledik arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz salıdan sonra çarşamba günü yani 30 Ekim'den itibaren yeniden mükemmel ürünler BİM'de olacak. İlk önce Kırtasiye TV beğeni rica ediyorum. Topluluk sayfamıza katkı ve yorumlara katkı rica ediyorum arkadaşlar. Çift kapılı buzdolabımız var. Kumtel'in 9975. Espresso makinemiz var. 10.975 lira arkadaşlar. 4 program bulaşık makinesi 8990. Kumtelimiz var. Derin dondurucu 99 litre 6990. İndüksiyonlu cam ocağımız var 6990. Hava temizleyici Toshiba'nın ürünü arkadaşlar 2190 lira. Ürünlerin hepsi 30 Ekim'den itibaren BİM'de olacak arkadaşlar. Ve diğer ürünlere bakıyoruz. K-Smart buzdolapları ile yeniden yerini alıyor. No Frost buzdolabı 19.975. No Frost buzdolabı 15.975. No Frost buzdolabı 10.975. Buzdolabı 11.275 lira arkadaşlar. 8 kilogram çamaşır makinemiz var. 9750. 8 kilogram bir diğer makinemiz var. 11.975. 8 kilogramlık çamaşır kurutma makinemiz var. 9875 lira. Bulaşık makinesi istiyorsanız o da var arkadaşlar. 4 programlı bulaşık makinesi 10.750. 4 programlı bulaşık makinesi 8775 lira. Ürünlerin hepsi arkadaşlar 30 Ekim'de BİM'de olacak. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.